Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve nefis bir yemek tarifiyle geldim. Bugün sizleri hiç yormayacağım arkadaşlar. En kolayından ve tadı damağınızda kalacak gerçekten lezzeti mükemmel bir tarif. Fırında türlü yapıyoruz. Kesinlikle denemeye değer bir lezzet. Kullandığım malzemeler beş yüz gram kuzu kuşbaşı, patates, yeşil biber, kırmızı kapya biber, e, havuç, sarımsak ve arpacık soğan kullandım. Zaman kaybı olmasın diye bütün malzemelerimi daha önceden yıkayıp doğrayıp hazırladım. Şu an hazırladığım ölçü dört beş kişilik. İsterseniz ölçüyü artırabilirsiniz. Daha sonra üzerine baharatlarını ekleyelim. Baharatları kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ben karabiber, pul biber, e, kekik ve çok az kimyon kullandım. Daha sonra üzerine biraz zeytinyağı, bir, bir yemek kaşığı da küçük küçük tereyağı ekleyelim. Tuzunu da ekledikten sonra bütün malzemeleri güzelce elimizle yoğurup harmanlayalım. Kullandığımız baharatları bütün malzemelere güzelce yedirelim. Son olarak bir kase içerisinde bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı suyu güzelce karıştıralım. Salçayı az bir suyla sulandırıp malzemelerimizin üzerine ekleyelim. Bu arada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Çok fazla su kullanmayalım arkadaşlar. Pişerken e, sebzeler ve et de suyunu bırakacağı için çok fazla suya ihtiyaç olmuyor. E, yarım çay bardağı su eklemeniz yeterli. Salçayı da ekledikten sonra fırın poşetini dolduralım. Poşetin ağzını bağlayalım. Pratik ve çok lezzetli bir yemek arkadaşlar. Gerçekten mutlaka denemenizi isterim. Fırında poşet içerisinde el değmeden kendi buharında piştiği için inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Tas kebabı tadında nefis bir yemek. Poşetin ağzını sıkıca kapattıktan sonra fırın tepsisine yan yatıralım. Poşetin üst kısmından iki üç tane kürdanla delik açalım. Kesinlikle yanlardan ya da alttan e, delinmesin arkadaşlar. Eğer delinirse poşetin içerisindeki su tepsiye akar. Ee, özellikle buna dikkat edelim. Suyu poşetin içinde kalmalı. iki yüz on derecede alt üst ayarda iki saat pişirdim arkadaşlar. Hiç ellemeden, fırının kapağını açmadan pişirelim. Ve şu an gerçekten mükemmel görünüyor. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Üzeri hafif kızarmış, tam kararında nefis bir yemek oldu arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz de fırın poşetinde türlüydü. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle denemeye değer, lezzeti mükemmel bir yemek.
Malzemeleri doğrayıp hazırladıktan sonra karıştırıp poşete doldurup fırına koyuyorsunuz. Bu kadar pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli püf noktası kürdanla delik açarken üstten açalım. Yemeğin suyu dışarıya akmamalı, poşetin içerisinde kalmalı. Şu an gördüğünüz gibi altında hafif suyu var. Bu şekilde olduğu zaman çok daha lezzetli oluyor. Artık sunum için geçebiliriz. Şöyle güzel bir sunum tabağı hazırlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, yapmaktan keyif aldığım güzel bir tarif. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.